Evet, maçın on altıncı dakikasında teknik bir aksaklık nedeniyle yayınımızda geçici bir süre sıkıntı olmuştur. Tekrardan yayına devam ediyoruz. İlk yarı sıfır sıfırlık eşitlik vardı. İkinci yarı başlamak üzere.
Evet, hazır mıyız?
Evet, ikinci yarı başlıyor. İkinci yarıya başlayan taraf Karşıyaka. Baskı ve son anda kaleci. Orada çok büyük bir hata gelebilirdi. İkinci yarının başında. Uzun gönderiyor. Burada topu önüne aldı ama şimdi geriye. İyi sıyrıldı rakibinden. Eren. Top kaybı. Şimdi pas. Oraya top sıkıştı kaldı. Ve Karşıyaka atış kullanacak. Oğuz. Orada araya girdi. Şimdi Sadık. Ahmet. Ahmet önünde buldu. Aradan geçmiyor. Şimdi Eren uzun gönderdi. Son anda müdahale savunmadan. Sadık. Kalecisine dönüyor. Bu arada Oğuz önüne alamadı. Oyun devam ediyor. Pas. Oğuz istediği topu alamadı Oğuz. Doğukan. Karşıyaka taraftarı desteğini hiç kesmedi bu dakikaya kadar. Şimdi bir verkaç ortaya ama iyi top gelmiyor. Sadık aradan savunma araya girdi.
Sadık tekrar. Sadık. Top kaybı Burak. Alamadı. Şimdi top kaybı Oğuz. Pas geçmiyor. Şimdi geliyor. Vuruş ve son anda kalecinin müdahalesi var. Şimdi Burak. Pası verdi ama Doğukan pas arasını yapıyor Ahmet. Sadık. Ahmet tekrar. Pasını verdi, geçmedi bu top. Burak. Şimdi önüne aldı Burak. Pasını veriyor, vuruş ama iyi bir vuruş gelmedi. Uzun gönderdi. Alamıyor topu önüne. Şimdi orada savunma ve oyun duruyor. Meydan gücünde yerde kalan bir oyuncu vardı. Evet. Hakem atışı. Oyun tekrar hareketlendi. Oğuz. Ama isabet yok. Pas geçmedi. Şimdi Oğuz kontrol. Oğuz çalımı attı. Çeviriyor ama. Müdahale savunmadan. Oğuz yerden bir korner daha kullanılacak. İçerisi çok kalabalık. Oğuz kontrol. Oğuz vuruyor. Sadık'a çarpan top. Ondan sonra Oğuz'a çarpıyor. Top dışarı çıkıyor. Ahmet. Top kaybı geliyor. Sadık şimdi. Sadık vuruyor ve kalecide kaldı bu top. Burak. Doğukan ve oyun duruyor. Atış kullanacak. Meydan gücü kullanacak. Sadık vuruşunu yaptı ama top dışarı çıkıyor.
Oğuz pasını veremedi. Şimdi Ahmet, ondan daha iyi bir top gelmedi. Aradan geçmiyor bu top. Ahmet. Eray orada. Faul istemişti. Top dışarıda. Maçta otuz ikinci dakikayı geride bırakıyoruz. Henüz gol sesi çıkmadı. Çeyrek final ilk müsabakada. Şimdi pas Oğuz'a doğru. Oğuz kontrol. Son çizgide Oğuz orta. Vuruş, top dışarı çıkıyor. Kaleci Ahmet'in tokatladığı top. Orada Eren'in önüne düşmüştü. Doğukan çıkartabilecek bir topu. Çıkarttılar. Savunmada hazırlık pasları yapıyor. Oğuz, baskı var. Geriye şimdi bir büyük hata. Oğuz çevirdi. Gol pozisyonu. Vuruş ve gol! Oğuz'un golü. Real Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Oğuz'un golü. Karşıyaka bir sıfır önde. Bu golün ardından Karşıyaka taraftarı tamamen ayaklanıyor. bir sıfır. Ahmet santra yapıyor. Tevfik. Sadık. Top kaybı. Eren getiriyor. Pas, isabet yok. Sadık şimdi. Burak bıraktı. Oğuz çekti. Oğuz ve oyun duruyor. Karar faul.
Bırak abi. Bırak abi. Bırak. Ozi. Ozi şey. Ozi abi.
Topun gerisine Oğuz geliyor. İki kişilik bir baraj var. İşaret geldi. Oğuz ve Burak. Oğuz barajı geçemiyor ama top dışarıda, köşe vuruşu. Oğuz orta, kafayla savunma uzaklaştırdı bu topu. Ortaya savunma Ahmet. Oğuz topu pası geçmedi. Geçti rakibini. Şimdi ortaya ve top direkten geri geliyor. Orada Doğukan gole çok yaklaştı.
Top dışarıda. Köşe vuruşu. Sadık. Yaptı ortayı. Kafa savunmadan. Tevfik. Şimdi Eray. Koşuyu yaptı orada. Harika hareketler getiriyor. Müdahale. Yerde ve oyun duruyor. Atışı Karşıyaka kullanacak. Şimdi işaret geldi. Kafa, top dışarı çıkıyor. İkinci gole çok yaklaştı.
Dön oyna dön.
Uzun gönderdi. Doğukan koşuyor. Önüne aldı. Bıraktı Ahmet. Ahmet. Pas. Ve top dışarı çıkıyor. Uzaklardan top dışarıda. Tevfik. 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 Savunma. Geçmedi bu top. Şimdi Doğukan. Doğukan ve faul kararı geliyor. Dakika otuz yedi. Karşıyaka Oğuz'la bulduğu golle bir sıfır öne geçmişti. Şimdi atış kullandı. Vuruş, son anda müdahale savunmadan. Doğukan gole yaklaştı. Sadık. Yerden vuruş ve top dışarı çıktı.
Uzun gönderiliyor. Oğuz top dışarıda. Ahmet. Uzun oynuyor ama top doğrudan kalecide kalıyor. Uzun gönderdi ama top kaleci Ahmet'te kalıyor. Pas iyi noktaya Ahmet. Vuruşu ve top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. Meydangücü yükleniyor ortaya doğru müdahale. Şimdi bir kontratak şansı olabilir. Pas geçmedi orada. Sadık. Şimdi Oğuz. Oğuz çevirdi. Savunma tekrar Oğuz ama top dışarı çıkıyor. Evet. Maç bu şekilde bitecek olursa yarı finale yükselecek Karşıyaka takımı. Ve top kaybı. Burak araya giriyor. Burak. Pas. Gerisine. Şimdi <clears throat> Sadık. Önünü aldı. Şimdi atak sürecek dediğim anda top uzaklaşıyor. Ahmet ve Burak. Burak. Atak devam ediyor. Ve oyun duruyor. Burak yerde. Evet. Sağlık görevlisi sahanın içine dahil olacak. Sakatlık var.
Ayağa dönmüş. Buğra! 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 Buğra nerede Buğra? Haydi hadi Buğra gel.
Evet, oyun tekrar hareketleniyor. Burak az önce yerde kalmıştı. Devam edebilecek. Evet. Evet, oyun hareketleniyor. Meydan gücünün artık dokuz ya da sekiz dakikası var. Gol bulmak zorunda. Havalandırıyor. Doğukan dokunamadı bu topa.
Aç haydi.
Uzun gönderdi. Kafayı vuruyor savunma. Ahmet. Oyun duruyor. Ahmet bıraktı. Şimdi Sadık. Kontrol. Tevfik. Pas iyi noktaya. Doğukan, Tevfik. Tevfik atak devam ediyor. Vuruş ve top dışarı çıkıyor. Ahmet.
Evet, kale vuruşu.
Gel abi sakin.
Bu arada şimdi kritik noktada top kaybı.
Arka, arka.
İyi top Oğuz'dan. Şimdi aradan Oğuz ve son anda.